Beni tanıyorsun. Hayatı boyunca çalışan, çabalayan ama hakkını alamayan. Yediği ilk darbede düştüğü yerde tekmeler yiyen adam. O benim işte. Ben dim. Bir daha asla o adam olmamaya yemin ettim. Ben de seni tanıyorum. Evine ekmek götürmeye çalışan adamsın sen. Hayatta en önemlisi huzur, aile, sağlık diyorsun ama öyle değil. Her şey para. İnsanın başını dik tutan da, adam yerine koyduran da, çocukların yüzüne huzurla baktıran da para. Benden sana bir tavsiye, asla düşme. Eğer düşersen bütün kapılar yüzüne kapanacak. O eş, dost, akraba dediklerin hepsi telefonla dahi çıkmayacak. Dibe vuracaksın. Biliyorum. Çünkü ben o dibi gördüm. İnsan gibi yaşamak senin de hakkın, benim de hakkım. Ve ben hakkım olanı almaya gidiyorum.